Hadi yakalayın. Yakalayın benim gölgemi. Hadi yakalayın, yakalayın. Hadi. <laughs>
Yakaladım. Yakaladım.
Kendi gölgeni yakala.
Yakaladım.
Yakala, kendi gölgeni yakala.
Anne kafamı yakaladım.
Hadi yakala. <laughs>
Yakaladım. Kafamı yakaladım.
Beni yakalayamazsınız ki. Benim gölgemi yakalayamazsınız. Hayır. <laughs>
Yakaladım, yakaladım.
Ömer Zümra'nın gölgesini yakala.
Ben de senin
<laughs> Gölgeniz uzamıyor ki burada. Şu tarafta uzuyordu. Gel bakalım. Gölgeniz niye uzamıyor? Ha şimdi yakala Ömer. Ömer Zümra'yı yakala. <laughs> Tamam Zümra Ömer'in gölgesini yakala.
yakaladım.
<laughs> O tarafa anneciğim, o tarafa. Ömer Halis o tarafa. <laughs> Hadi gölgeni yakala çabuk.
Gölgenin kafasını yakalayayım ben.
Bakın bakın.
Gölgeni yakalıyor.
Ömer Halis arabanın arkasından da karton ket geliyor. Onun da gölgesi yakalanacak. Bakın orada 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 arabanın arkasında. Ömer gel bu tarafa gel. Sizi takip etmiş bu, yine gelmiş buraya. Zümra kaç, geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç sen. Hemen girelim eve, gelmesin hemen. Çabuk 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 eve girelim çabuk. Ama karton ket bizi kovalıyor karton ket. Tamam gölgeni al gidelim eve hadi anneciğim. Kaçalım hemen kaçalım.